Polat çifti, bir yükseliş ve çöküş hikayesi. Bir zamanlar lüks yaşamlarıyla sosyal medyayı sallayan bir çift vardı. Dilan ve Engin Polat. Güzellik merkezleri, kozmetik markaları, pahalı arabalar, özel jetler. Ama her şey göründüğü gibi değildi. iki bin yirmi üç yılında haklarında çıkan kara para aklama ve vergi kaçırma iddialarıyla Türkiye'nin gündemine oturdular. Sosyal medya fenomenliğinden cezaevine uzanan bu yolculuk milyonların gözleri önünde yaşandı. Polat çifti kazancımız helal dese de MASAK raporları, milyonluk transferler ve şaibeli şirketler olayın seyrini değiştirdi. Sonuç mu? Hala tutuklular ve davaları sürüyor. Bir gecede zengin olmak mı yoksa sosyal medyada görünene aldanmamak mı gerekir? Bu hikayede cevap açık. Her şey göründüğü gibi değil.